Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Profesör Doktor Mualla Öztürk tarafından 1973 yılında Psikiyatri Anabilim Dalı içinde bir birim olarak kuruldu ve öncelikle bilim dalı, daha sonra ise ayrı bir anabilim dalı oldu. 2016 yılından itibaren ise Cebeci Hastanesi yerleşkesinde bulunan binasında faaliyetlerine devam ediyor. Anabilim dalımızın kurucu öğretim üyesi Profesör Doktor Mualla Öztürk adına her yıl geleneksel olarak Profesör Doktor Mualla Öztürk Sempozyumları düzenleniyor. Anabilim dalımız, Türkiye'de ilk kurulan çocuk ve ergen psikiyatrisi kliniklerinden biri olarak köklü bir geçmiş ve geleneğe sahiptir. Uzmanlık eğitimlerini anabilim dalımızdan almış hekimler, zaman içinde ülkemizdeki çeşitli üniversitelerde çocuk ve ergen ruh sağlığı ve hastalıkları anabilim dallarını kurdu. Çukurova, Akdeniz, Erciyes, İnönü, Necmettin Erbakan ve Selçuk Üniversiteleri bunların arasındadır. Anabilim dalımızda halen bir profesör, 3 doçent, 2 öğretim görevlisi aktif olarak görev yapıyor. Bunun yanında 31 araştırma görevlisi uzmanlık eğitimlerine devam ediyor. Anabilim dalımızda verilen uzmanlık eğitimi, Türkiye Çocuk ve Genç Psikiyatrisi Derneği tarafından akredite edildi. Bu eğitim kapsamında araştırma görevlileri ilk başvuru ve kontrol hastalarının muayenelerini yapıyor ve öğretim üyelerinin gözetimi altında hasta takiplerini sürdürüyor. Anabilim dalımızda 0-18 yaş arası bebek, çocuk ve gençlerin duygusal, bilişsel ve davranışsal sorunları değerlendiriliyor, aile, öğretmen, okul ve ilgili kurumlarla işbirliği içerisinde çalışılıyor. Çocuklara aileleri ya da yakınlarıyla birlikte ayaktan değerlendirme, danışma ve tedavi hizmeti veriliyor. Başvurular aileler tarafından doğrudan ya da tıp fakültesinin diğer bölümlerinden konsültasyon yoluyla yapılıyor. Polikliniğimizde psikofarmakolojik tedavilerin yanı sıra etkileşim rehberliği, oyun terapisi, aile terapisi, bilişsel davranışçı terapiler uygulanıyor. Anabilim dalımız, Türkiye'de ilk açılan Otizm Araştırma ve Uygulama Merkezi ve Bebek ve Ruh Sağlığı Birimini bünyesinde barındırıyor. Ayrıca dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve özgül öğrenme bozukluğu birimi ve otizm spektrum bozuklukları birimi gibi özelleşmiş birimler de bulunuyor. Bu birimlerde genel poliklinik başvuruları sonrası uygun görülen olguların değerlendirme ve tedavileri sürdürülüyor. Ankara Üniversitesi Otizm Tanı, Tedavi, Uygulama ve Araştırma Merkezi, otizm konusunda üniversiteler bünyesinde faaliyet gösteren ilk ve tek merkez olarak ülkemizde otizmin tanıtılmasına öncülük etti. Merkezde yılda 150-200 dolayında yeni olgu değerlendiriliyor, tedavileri yürütülüyor ve eğitimleri planlanıyor. Ayrıca 0-4 yaş grubu çocuklara bireysel terapötik rehberlik, 4 yaş üstü çocuklara oyun grubu etkinlikleri uygulanıyor, aile görüşmeleri ve aile grupları yapılıyor ve konuya yönelik araştırmalarla alana katkıda bulunuluyor.
Bebek Ruh Sağlığı Birimi, ülkemizde bebek ruh sağlığı alanında disiplinler arası ekip çalışmasının gerçekleştirildiği ilk ve tek birim olma özelliğini taşıyor. Birimimizde Crowell gözlemi, anne babanın çocuğa ilişkin tasarımları görüşmesi, duygusal ulaşılabilirlik ve bekle, gör, merak et değerlendirme yaklaşımlarıyla etkileşim rehberliği gibi çağdaş değerlendirme ve tedavi uygulamaları gerçekleştiriliyor. Birimde eğitim ve araştırma etkinliklerine de yer veriliyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve özgül öğrenme bozukluğu biriminde bu tanılı çocukların ayaktan tedavilerinin yanı sıra eğitim ve araştırma etkinlikleri de yürütülüyor. Her yıl 300 kadar çocuğa özgül öğrenme güçlüğüne yönelik psikoeğitim çalışmaları yapılıyor, okuma ve yazma sorunlarıyla başa çıkma yöntemleri öğretiliyor. Okul yönetimi ve öğretmenlerle işbirliği yapılıyor, anne babaların soruna ilişkin bilgilendirilmeleri ve çocuğa yönelik tutumlarını düzenlemeleri hedefleniyor. Otizm Spektrum Bozuklukları Polikliniğinde bu çocukların özel eğitim durumları ve gelişmelerinin, psikiyatrik sorunları ve ilaç tedavilerinin takibi yapılıyor. Gönüllü hasta gruplarıyla yapılan araştırmalar da yürütülüyor.